Merhaba arkadaşlar tekrar. Bu sefer kalan yaklaşımlarla devam ediyoruz. Şimdi orman okulları yaklaşımı geçen yıl ilk defa çıktı. Bizde farklı yaklaşımlar da var. Neden çıkmaz deyip bugün bunları da işleyip okul öncesine girişi bitiriyorum. Daha sonra çıkmış soruları beraber bakacağız. Çıkmış soruların birebirine bakabilir miyiz bilmiyorum ama telif yeriz diye bakamıyoruz. Benzerlerine bakacağız. Olmadı farklı soru stilleri çözeriz. Şimdi orman okulları yaklaşımı bildiğiniz üzere yeni bir yaklaşım değil. Ama ÖSYM tarafından herhalde yeni keşfedildi, bilmiyorum. Açık öğretim kitaplarında da geçen bir yaklaşım. Büyük ihtimal oradan esinlendi. Biraz açık öğretimden oradan sordu. Şimdi orman yaklaşımı size neyi hatırlatıyor? Doğayı hatırlatıyor değil mi? Doğa size neyi hatırlıyor? Ağaçlık alan, yeşillik alan, bu tür yerleri hatırlatmıyor mu? ÖSYM tam da bu taraftan soru sordu ve bazıları bilmiyorum yanlış cevap verdiğin orman okullarını ilk defa duyduğu için. Şimdi doğa eşittir bizim yaşamımızın kendisidir. Biz yaşamda yaparak, yaşayarak öğreniyoruz. Orman okulları ilk kez İskandinav ülkelerinde gelişmiştir. Çocuklar doğa ile bir bağ kurup hem içerisindeki enerjiyi atmasına hem de eğitilmesine yardımcı olarak olur diyerek İskandinav ülkeleri çocukları doğayla yaşamaya, bütünleştirmeye çalışmıştır. Bu anlamda bizim için parklar, ormanlar, bahçeler, botanik alanlar önemlidir. Çocukların bütüncül ve çok yöncü eğitimini sağlar. Çünkü bizim en büyük materyalimiz diyelim, öyle diyelim daha doğru olur, doğadır. Ve doğada zengin bir uyarıcı vardır. Ve doğal zengin bir uyarıcı vardır. Bizim sınıftaki yapay bir ortam gibi değildir. Ekoloji adına güzel şeyler öğretir. Doğa demek, ekoloji demek zaten. Türkiye'de ana sınıflarında uygulanan bir gün dışarıda etkinliği temeldir demeyelim de orman yaklaşımları için bunu kullandı. Bunu sorabilir. Bir gün dışarıda etkinliği hangi yaklaşıma uygundur diyebilir. Öğretmen ne yapar burada peki? Çocukları doğada gözler, çocuklarla velilerle işbirliği yapar. Çocuklar ne yapar ya da büyükler de hepimiz aslında doğadan ne yaparız? İlham alırız. Evet, yine bir karışıklık. Fikirleri etkinleştiririz. İşsel motivasyonumuzu doğa teşvik eder. Bunun için doğal kaynakları kullanırız, doğayı kullanırız. Yansıtıcı uygulama becerileri sağlar, duygusal zekayı geliştirir demiş. Bu zaten enerjimizi atmasına ve atmamıza vesile olur diyelim. O yüzden duygusal zekayı geliştirir. Bir de şöyle bir şey var. Ben her zaman bundan yanayım. Biz ne zaman topraktan uzaklaştık, beton yığınları arasında Geldik o zaman biraz biz daha yapay şeylerle büyümeye başladık. Hem yiyecek açısından hem eğitim açısından daha yapay, daha insani oluşumların oluştuğu şeylerle büyümeye başladık. O yüzden lütfen çocuklarınızı arada bir köye götürün. Soba bilmeyen çocuklar var, sobanın ne olduğunu bilmeyen çocuklar var. Yine demiştim bu kötü bir şey değil ama bir götürün, bir görsünler. Bir gün bir mesela kendinize güzel bir proje olabilir. Bir kardeş aile edinin, gidin onlarla bir yaşayın, bir paylaşın bir şeyleri. Yani bu devirde bilmiyorum, kapitalist şeyler çok ele geçirmesin sizi. Biraz paradan yana olmayın yani, biraz insani ilişkilerden yana olun diyorum ve devam ediyorum. Orman okulları bize keşfetme ve risk almayı sağlar. Özellikle risk almayı çok önemlidir. Çünkü doğada bulunan bazı riskler vardır ve mesela bu riski almamız lazım. Şimdi sürekli koruyucu veriler büyük ihtimal çocuklarını o ormana ya da park ya da çok taşlı bir yere yollamazlar. Çünkü çocuğun düşmesinden korkarlar, bir yerini kanatmasından korkarlar. Ama kendi çocukluğumuza dönecek olursak biz çok güzel bir çocukluk yaşadık ve hepimizin dizi kanamıştır, burnu kırılmıştır. Hiç sorun değil, bunları yaparak, yaşayarak öğrendik, risk aldık diyelim. Uygulamalı deneyimler sağlar diyelim. Bu arada orman okullarının hangi plana girer diye sorabilir. Şimdi planlanmış etkinliklerimiz var, yarı planlanmış etkinliklerimiz var, bir de çocuk etkinliklerimiz vardı ya, onu şu an tam hatırlamıyorum. Onu hatırlayınca size söyleyeceğim. Mesela çocuğun doğada bir şey bulup öğretmeni bak ben bir şey buldum, bir şey gördüm demesi planlanmamış bir etkinlikti. Belki bunu da buradan sorarlar. Çünkü doğada planlanmamış etkinliklerimiz mevcuttur. Planımız dışında olan doğal etkinliklerimiz mevcuttur. Geçiyorum doğa, orman okullarına. Şimdi arkadaşlar bunları sorar mı bilmiyorum. O yüzden bunları yazma gereği duydum. Bir bakalım. Aslında bunlardan çok var. Şimdi sorar mı bilmiyorum ama tekrar bir bakalım. Kamil Devries yaklaşımı insancıl yapılandırma yaklaşımıdır. Özel bir öğretim gerektirir. Piaget'ten etkilendirmiştir. Zaten yapılandırmacılık denilen her yer Piaget'ten etkilenmiştir. Öğrenme nedir? Süreklilik içinde inşası devam eden ve değeri durumla karşılaştığında bilgiyi yeniden, şöyle açayım yeniden inşa eden bir süreçtir. Yani yapılandırmadan bahsediyor. Zihinsel çatışmalar iyidir. Yine Piaget bunu söylüyordu. Çocuk nasıl bilgi elde edecek sorusu sorulmalıdır. Yine Piaget. Kamil Devres dediğimde biraz Piaget'in yapılandırmasını hatırlayalım. Bu kadar çok ekstra bir şey şunu vermişti.
Üç tane temeli vardır. Etkinlik temeli bizim bildiğimiz etkinlikler: oyun, drama, rol oynama, etkileşim, iki kişinin etkileşimi, soru cevap, tartışma. Biyolojik temelimiz ise temiz hava, güneş, kasları zorlayan hareket yok bu arada. Kaslar için uygun hareketler var diyelim. 3 tane temel etkinliği vardı. Şimdi bunu sorarlar mı bilmiyorum ama dediğim gibi Piaget'ten hatırlayın. Etkinlik, etkileşim, biyoloji, bunlar zaten çok basit alınmış, aklınızda durur. Piramit metoduna geleceğim. Piaget ve Vygotsky sentezlenerek oluşturulur. Buna ayrıca dinamik sistemler teorisi denilir. 3-6 yaşlar için ekstra dil, etkileşimci hikaye anlatımı ve özel öğretim gereklidir demiş. Çünkü bu yaşın kritik olduğunu hep söylüyorlar. Beyin gelişiminin nasıl gerçekleştiğini açıklamışlardır. Dinamik sistemler kuramı da böyle. Aklınıza ne gelebilir? Ekstra dil, etkileşimci hikaye, özel öğretim, beyin gelişimi nasıl gerçekleştirecek? Piramit, dinamik benziyorlar. Gelebilir. Geçiyorum. Decroly yaklaşımı. Decroly. Arkadaşlar ben sınav çalışırken bunları maalesef ezberlemiştim ama çok bir şey yok yani, korkmayın, kısa kısa hepsi. Hayat için hayatın içinde günlük yaşam ile okul arasında bir kopukluk, günlük yaşam ile okul arasında kopukluk giderilmeli demişiz. Waldorf da bunu söylüyordu, hatırlatırım. Hayat için hayat boyu eğitim, gördünüz, yaşam boyu eğitim. Değişen koşullara adaptasyon sağlayacağız. Çocuk bir canlıdır, bütüncül yaklaşımdır, bütüncül hepsini alıyor. Dört kavramımız var: psikogenetik çalışmalar, küreselleşmenin fonksiyonu, ilgi pedagojisi, anlatım. Bunu da bilmiyorum. Sadece öyle ezberleyin geçin diye yazdım. Yani çok tahmin etmiyorum çıkacağını. Şunu tahmin etmiyorum, şunu biraz tahmin ediyorum. Belki çıkabilir. İlk yıllar programı Primary Years program, PYP programımız. 3-12 yaşlar arası bir programdır. Sosyal ve fiziksel dünyayı aktif öğrenen, sınıf orta deneyimlerini gerçek hayatta kullanan, sınıf ortamındaki deneyimlerini gerçek hayatta kullanabilen çocuklar, aktif öğrenen. Bilgi tek başına yetmez. Kavram, beceri, tutum daha önemlidir. Çıkabilir arkadaşlar bu. Uluslararası zihniyetli bireyli çocuklar yetiştirmek. Bu da yani uluslararası geçerliği olan disiplin arası bir... Şu cümle başlı başına çıkabilir. Şunu hatırlatayım. Şuna soru işareti koyayım. Aklınızda kalsın, çıkabilir. Bilgiyi ezberlemek yerine sorgulattırıyoruz. Yaşam boyu bir öğrenme burada da var diyoruz. İlk yıllar program çıkabilir, dikkat ediyoruz.
Pikler yaklaşımı diye bir yaklaşımımız var. 1946 aile pedagojisti olan Budapeşte'de çocukların tüm gelişimlerini destekleyerek bir ortam hazırlamak amacıyla vakıf kurulan Pikler tarafından kurulmuştur. Üç temel üzerine inşa etmiş. Çocuk özgür hareketli olmalı. Serbest oyuna önem vermeli ve çocuğun bakımı önemlidir demiş. Özellikle bakın bakım sırasında dikkatinizi çocuğa verin demiş. Süt emzirirken, yemek yedirirken dikkatiniz çocuğunuzda olsun. Hem fiziksel hem ruhsal olarak yavaşlayın. Bu da tekrar bakımla ilgili, aslında şununla ilgili bir madde. Bakım sırasında çocuğa güven verin. Serbest oyun zamanında çocuğa saygı gösterin. Zorlama yapmayın ve ipuçlarını unutmayın demiş. Aslında Pikler size bakımı, serbest oyun, özgür hareket, şu üçünü hatırlarsın, diğerini hatırlarsınız. Holistik kuram var. Öğrenmeyi öğrenme, üretmeyi öğrenme, birlikte olmayı öğrenme, birlikte oynamayı öğrenme. Bütüncül kuramdır. Bu arada sadece 4 maddesi var, başka bir şey yoktu. Portage yaklaşımına geldim. Evde eğitim programıdır. Unutmayın, evde eğitim programıdır. Ebeveynlere çocuklarına ve öğreteceklerinin çocukların hangi beceri ve davranışlarını gerçekleştireceklerini, bu davranışın gelişimini nasıl izleyip kaydetmeleri gerektiğini anlatan ebeveynleri çocukların eğitimine doğrudan dahil eden bir kuramdır. Nedir bu kuram biliyor musunuz? Evde özel eğitimli bir çocuğunuz varsa, şimdi biz bu çocukları, bu coğrafyadaki tüm çocukları tek bir sınıfta toplamamız mümkün değil. Önce gerekçelerini söyleyeyim. Sonra çocuk yaşamın ilk yıllarını sürekli evde geçirir. Özel çocukların eğitimine aile katılımı önemli. Ailenin bir uzmandan bilgi alma hakkı vardır deyip çocuklar sürekli evdedir, sürekli bir arada toplayamayız özel eğitimli çocuğu. Şimdi aileden kopuş da var çocukta. Bunun için ne yapıyor biliyor musunuz? Özel eğitimli çocukların ailelerine eğitim veriliyor. Özel olarak eğitimler ve materyaller veriliyor. Diyor ki evde özel eğitimli çocuğum var, artık öğretmen sensin, ben sadece arada kontrol edeceğim. Böyle bir program. ABD'nin Portage şehrinde özel eğitime ihtiyacı olan çocukların ebeveynlerine kendi evinde çocuklarına yardımcı olmak amacıyla, herkes kendi evinde çocuğuna yardımcı olmak amacıyla 1969'da 0-6 yaş arası 75 çocuğa hizmet verdi. Bu arada Türkiye'ye 1989 yılında Hacettepe Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümüne geliyor ve bu bölüm bunu uyguluyor. Peki nasıl bir programdır? Ekonomiktir. Niye ekonomiktir?
Okul yükü, işte çok öğretmen yükü, çok öğretmen parası yükü. Yani çok öğretmen parası yük değildir de onlar o dönem öyle düşünüyor. İşte servis yükü, o dönem çocukları bir arada toplama yükü. İşte onlara ayrı ayrı bir program yapıp aynı sınıfta toplayamazlar. Bunun için ekstra sınıf yükü. Onlar olmadığı için ekonomiktir. Erişebilirliği yüksektir. Çünkü birebir anneden alıyor, babadan alıyor. Evde öğretim esastır. Öğretim ev ziyaretleri yoluyla gerçekleştirir. Öğretmen haftada bir ev ziyaretlerine girer. Program esnektir. Özel eğitimli çocuğun özel gereksinimi engel değildir. Özel eğitimli çocuğun bu eğitimi alması için özel gereksinimi hiçbir zaman engel değildir. Bu bizim Milli Eğitim şuralarımızda da var. Milli Eğitim'in kendi amacında da var, öyle diyeyim. Çocuğun engeli bizim için, özel durumu bizim için engel değildir. Ulaşılması mümkün özel amaçları vardır. Değerlendirme sistemini kurmuştur. İlkelerimiz çıkabilir, bilmiyorum bunlar çıkabilir. Ortaklık ilişkisi, ortaklıktan tahmin edersiniz. Aile ve eğitimci ortaktır. Kaynaştırma modellerimiz, normal çocuğu diğer çocuklarla birleştireceğiz. Bunu evlerde yine yapıyoruz. Başarılarını takdir edeceğiz. Küçük adımlar ilkesini uygulayacağız. Küçük adımlar ilkesini biliyorsunuz zaten, parça parçalara vererek küçük küçük öğretmedir. Çocuğu aileye karşı pozitif olacağız. Çocuk şunu aslında şu iki maddeyi şunun içinde almışlardı ama ayrı da alabilirler, bilmiyorum. Küçük adımlarda çocuk aile toplum ilişkisi, hızlı ulaşılabilir bir konu ile ilişkisi. Bu iki şeyi küçük adımlar halinde alıyor. Destekleyicidir program. Becerileri geneller, becerileri genelleyebilir. Açık kapılar vardır çocuk daha iyi öğrensin diye. Ya da aile daha iyi öğrensin diye. Olanaklar sağlanır. Sağlanır. Kağıt kayıyor. Çeşitliliği destekleriz. Böyle portak eğitimi böyle. Şimdi eğitimciye geliyorum. Haftada bir gün yaklaşık 1-1,5 saat ev ziyareti yaparlar. Eğitim verdikleri ebeveynden kazandırması beklediği kazanımı kazanıp kazanmadığını, yani diyoruz ki biz sana bu beceriyi verdik, çocuğuna kazandırdın mı kazandırmadın mı? Bunun için ev ziyareti yapıyoruz. Yalnızca ailelere eğitim vermekten sorumlu değil, ayrıca kendi öz değerlendirmesini yapmaktan da öğretmen sorumludur. Ek olarak klinik randevularda ailelere eşlik eder. Böylece uzmanlardan çocuğun gelişimi hakkında görüş alırlar. Bileşenlerimiz varmış.
Neymiş? 1. Tanımlama aşaması, 2. Ekolojik değerlendirme, 3. Ekolojik plan, ekolojik destek, devam eden dişlerin desteklenmesi, değerlendirme ve danışmanlık gibi. Bir de ölçmelerimiz var. Portage gelişim kontrol listesimiz var. Kazandırılması gereken durumlar aşamalılık halinde veren bir Portage gelişim kontrol listemiz var. Hatta burada bebeklere kadar iniyor. Bebekler ile ilgili bir bölüm de var. Portage etkinlik kartlarımız var. 600'den fazla hedefi öğretirken hangi öğretim yöntemini kullanacağız? Bunu öğretmiş Portage. Galiba Portage bitti. Bunu da geçiyorum. Ofstad El Ele programı vardır. Arkadaşlar bu da çıkabilir. Çünkü İbn Rüşd'ün desteklediği Averroes Vakfı tarafından açılıyor. Hollanda'da açılıyor. Bu arada oyun ile öğretim bir programdır. Oyun ile öğretim programıdır. Öyle diyelim. Oyun ile öğretiyor hep. Her şehirde bir temsilcisi, anneler çocuklarını evde oyun ile destekliyor. Bu Portage'ye benziyor ama burada annelere oyun öğretiliyor. Bu aklınızda kalsın. Agazi okullarına geliyorum. İtalya'da Rosa Agazi ve Caroline Agazi tarafından kuruluyor. Çocuk kendi başlarına oyun oynayarak özgür biçimde oynamak isterler demiş ve başka hiçbir şey <laughs> dememiş. Biraz baktım Agazi okullarına da biraz şeye benziyor. Aslında Montessori'nin Agazi okulları Montessori'den önce açılıyor. Biraz Montessori'nin daha az gelişmiş hali gibi diyebiliriz. Bitti. Okul öncesine giriş benden bu kadar. Ekstra bilgi buldum mu denemelerde size Instagram sayfasına atacağım. Instagram'ımı da buraya bırakacağım. Takip ederseniz sevinirim. Bu arada arkadaşlar sizden yorum istiyorum. Nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor? İstiyorsanız bunları yazmayabilirim. Tek tek de yazabilirim. Ben çok vaktinizi almak istemiyorum. Yazsaydım 30 video çıkardı. Böyle hemen yazıp önemli yerlerin altını çiziyorum. Yorumlarda nasıl geçtiğine dair yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Okul öncesi giriş bitti. Sorularımızı çözeceğiz ve ilk öğretim programlarına giriş yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.